Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi ORGE Enerji hissemizin grafiğini inceleyeceğiz. İncelemeden önce ekrandaki yasal uyarı metnimizi okumanız gerekmekte. Hissemizin grafiğini açtık. Her zaman yaptığımız gibi 2023 yılının 5. ayının en dip noktasına geldik. Orada bir rally başlangıcımız olmuştu. O tarihten bugüne hissemiz neler yapmış bir değerlendireceğiz. Şimdi o günden bugüne en yüksek seviyesine 295 gün içerisinde gelmiş ve %368 oranında bir yükseliş göstermiş ORGE Enerji hissemiz. Son zamanlara gelecek olursak özellikle endeksimizin yükselişe geçtiği tarihi olan 10. ayın ortasına cetvelimizi koyuyoruz. Bir de oradan ölçüyoruz. O tarihten bugüne kadar 65 gün içerisinde, ilk 65 gün içerisinde %45'lik bir büyüme göstermiş. Yani geçmişte yapmış olduğu büyüme güzel, gayet güzel bir orana sahip %350'lerde. Şimdi son dönemde ise çoğu hissemiz %25, %35 en fazla yükselirken bu hissemizde %45 yapmış. Tabii ki %100, %120, 150 yükselenler de var. Ama ben genelleme yaparaktan konuşuyorum. %45 de gayet güzel bir oran 2 ay içerisinde. Son duruma bakacak olursak bu %45'i ne yapmış? Bir miktar düşürmüş. %32'ye kadar, 33'e kadar düşürmüş. Şu anda hissemiz bir küçük düzeltme içerisinde. Burada bir kere düzeltme yapmış. 12. ayın 18'inden başlamış. 4-5 gün aşağıya hacimle inmiş. Tekrar bir miktar yükseliş fakat eski zirvesini geçememiş. Tekrar aşağıya yönelmiş. Son durumda hissemiz ne yapabilir? Onu söylemeden önce bilançosuna bir göz atmak istiyorum. Hissemizin bilançosunu açtık. Bilançosu yıllık bazda yemyeşil, çeyreklik bazda masmavi. Özellikle çeyreklik net karda bir önceki iki döneme nazaran çok güzel bir yukarı doğru gidiş de var. Öz kaynaklarımız da güzel artmış. Net dönem karı yıllık ciddi manada 8 kat yükselmiş. Yani verilerimiz gayet güzel. Bir de RSI seviyesine ve FK seviyesine bakmak istiyorum. RSI 30 rakamına yakın olduğu için hani alıma biraz daha yakın. FK değeri ise 10 rakamının altında olması beklenirdi. Tam 10 rakamında. Yani hissemizin lot fiyatı da ucuz sayılır. Zaten FD bölü FAVÖK de 10 rakamının altında olduğu için. Yani bu hissemizde her şey tıkırında tabiri caizse ilerliyor gibi. Yani bu finansal verilerin bizim grafiğimize olumlu bir etkisi var. Tabii ki yeni dönemde nasıl bir bilanço gelir onu bilemiyoruz. Bunu da takip etmemiz gerekiyor. Özellikle bu hisse portföyümüzde varsa Bilanço daha mı kötü gelecek, daha mı iyi gelecek bakmak gerekiyor. Çok daha kötü gelecek olursa, bir sürpriz yapacak olursa tabii aşağıya doğru fazla bir yönelişe geçebilir. Ama aynı türde veya daha iyi bir bilanço gelecek olursa da kaldığı yerden artık ne yapacaktır? Eski zirvesi zaten hissemizin kaçmış? Arkadaşlar bu arada hissemiz en büyük zirvesini geçememiş. Burada bir sivri ince mum çubuğu bırakmış olsa da kalın mum ile, yani gün kapanışında şöyle koyarım çizgimizi, rengimizi de mavi yapalım. 89,85 bizim eski zirvemiz kaçmış? Eski zirvemizin işte tam aynı noktaya tekabül etmiş ama geçememişiz. Zaten eski zirvemizin de kalın mumuna, yani gün kapanışına bakacak olursak, yani gün kapanışına eski zirvede bakmıyoruz tabii, normal ince mumda bakıyoruz. Ama günümüzde kalın mum ile, yani kapanış yaparak seans kapanışında o seviyeyi geçmemiz gerekiyor. Derken evet, bu tarih ne zamanmış? Ocağın 27'sinde, daha doğrusu 26'sında. 26'sında bir miktar o seviyeyi, en büyük zirve noktasını geçmeyi aslında hissemiz başarmış. Aslında önünün açılmış olması gerekiyordu. Bir miktar artık biraz da endeksin hareketlerinden dolayı aşağıya çekilmeler var. Şu an bulunduğu nokta iyi bir nokta. Tekrardan buradan yukarıya atağa geçebilir. Zaten ayağını ne yapmış? En dip noktaya, son 2 haftanın, 3 haftanın en dip noktasına dokundurmuş. Hemen oraya da bir çizgi koyalım. Yani buraya bir kere dokunmuş olması artık yukarıya gidebileceği manasına da geliyor. Tabii daha aşağıya inmek istemezse. Daha aşağıda bizi ne bekliyor? Onu da hemen söyleyelim. Daha aşağıda bizi 81,04 seviyesi bekliyor. Onun da altında inecek olursa 79,37 seviyesi var. Şimdi arkadaşlar, yani bu hissemizin tüm verileri güzel olduğu için, bir sıkıntısı da olmadığı için aslında yukarıya gitme ihtimali daha yüksek. Ama şöyle de bir durum var. Bazı hisseler tamam %45 kazandırıyor ama ben sana %45 kazandırdım, artık benim biraz aşağıya inip bir düzeltme yapmam lazım. Benim biraz kamp kurup burada birkaç hafta beklemem lazım diyen hisseler de var. Bu hissemiz de o hisseler grubuna dahil olacak olursa bu da ne yapabilir? 81'e, sonra 79.37'ye inebilir. Hatta ve hatta nereye gelebilir?
74,67 seviyesine bile düşebilir. Neden düşebilir? O da çok hani ben çok yükseldim deyip biraz rehavete kapılıp orada bekleyebilir, kamp kurabilir. Ama hani yüzdesel bakacak olursak artık bu hissemizin 79,37'nin altına inme ihtimalini ben düşük görüyorum. Hatta ve hatta genelde hisseler düşerken son dönemdeki tepe noktalarına kadar düşerler. O da 81,04. Onun da altına inmeyebilir. Tabii bu bizim ümit ettiğimiz bir şey. Ne yapar, ne eder bilemeyiz. Yeni bilançoya da dediğim gibi bakmak gerekiyor eğer portföyünüzde varsa. Portföyünüzde yoksa hisseye giriş yapılır mı? Ben bu hisseye giriş yapmak için 74,90'ı bekler idim. Oraya gelmezse de ben bu hisseye girmem. Yani niye girmem? Çünkü zirve noktasına çok uzak olan hisselerimiz var. O hisseler varken yukarıya çıkmış olan, yükselmiş olan bu hisseye ben olsam girmezdim diyeyim. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. İleride ORGE Enerji Elektrik hissemizi tekrardan inceleyeceğiz. Katılım seviyelerimize bakabilirsiniz. Beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın.